İşte çalışmıyor, çalışanı da çalıştırmıyor. Tuğberk Çitilci de hazırmış. O zaman biz hemen G C M'ye gidelim ve günün e, bu rakamlarını yorumlaması için sözü kendisine bırakalım Tuğberk.
Aslanım iyi akşamlar. Küresel piyasaların geneline baktığımız zaman da Fed'in toplantı tutanakları açıklandıktan sonra faiz arttırma fiyatlamasında sert bir algı değişimi oldu. Ve tutanaklardan itibaren biz on beş Haziran'daki Fed toplantısına kadar Fed'i konuşmaya devam edeceğiz. Evet, gündemde tek değişmen ana madde Fed olmaya devam edecek. Dolayısıyla Fed tarafına baktığımız zaman da faiz artışı için altındaki etkenlerden hangisi ön plana çıkıyor? Çünkü gerek enflasyon tarafında gerek de büyüme tarafında Fed'in istediği veyahut da hedeflediği seviyelerden uzak noktalarda bulunuyor. Ama istihdam piyasasında toparlanma devam ediyor. E, ki işsizlik rakamının da yüzde beş seviyesi olması, yüzde beş seviyesinde olması bu toparlanmayı net bir şekilde destekler nitelikte. Dolayısıyla Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi Fed'in bir sonraki stratejisi açısından önemli olabilir. Burada tarım dışı istihdam verisinde Bloomberg terminaline göre beklenti yüz altmış bin seviyesinde, bir önceki rakamda düşük olarak yüz altmış bin gerçekleşmişti. Burada e, hafta başında çıkan haberlerdeki detaylara baktığımız zaman da Verizon şirketinde otuz beş bin kişinin katıldığı grevden dolayı bu e, ay açıklanacak tarım dışı istihdam verisinde düşük gelmesi buna bağlanmaktadır. E, bugün gelen haber akışında Verizon'daki bu grevin bittiği, dolayısıyla bundan sonra gelecek tarım dışı istihdam verisinde biz normal şekilde piyasanın alıştığı yüz doksan bin iki yüz bandında tarım dışı istihdam verileri bekleyebiliriz. Avrupa tarafına baktığımız zaman da yarın Avrupa tarafında P M I rakamları gelecek. Günlerden P M I olacak ama haftanın ana belirleyicisi Avrupa Merkez Bankası ve daha sonrasındaki Draghi'nin basın açıklaması olacak. Ee, Avrupa Merkez Bankası'na herhangi bir aksiyon alınması faiz yönünde ve gerekse de varlık alım programında beklenmiyor. Çok zayıf bir ihtimalle eğer Draghi Avrupa ekonomisindeki zayıflığa işaret ederek yeni ilave piyasanın beklemediği şekilde aksiyonlar alırsa bu euro para birimi için negatif olarak algılanabilir. Borsa İstanbul tarafına baktığımız zaman da yönsüz hareket devam ediyor. Orada VİOP otuz vadeli kontratında doksan altı nokta doksan seviyesi referans alınabilir. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece pozitif fiyatlama devam edebilir. Dolar Türk lirasına baktığımız zaman da değerlenme hareketinde iki doksan iki yirmi seviyesi kritik eşik seviyesinde. Euro dolar paritesine baktığımız zaman da yukarı yönlü kısa dönemli algı değişimi için bir on iki sıfır beş seviyesi takip edilebilir. Bugün e, altın fiyatında e, tekrar bir geçici dip hareketi olmuş olabilir. Özellikle burada dolar endeksindeki bir kısmi gerileme neden oldu. Altın fiyatları içinde kısa dönemli trend değişimi için bin iki yüz yirmi seviyesi takip edilebilir. Ama bu seviyenin aşağısında kaldığımız sürece sırasıyla bin iki yüz beş ve bin yüz doksan dokuz nokta elli seviyeleri takip edilebilir diye düşünüyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz Tuğberk Çitilci'ye. Kendisini uğurluyoruz.